Yıldız atak şansı olabilir Ege Gübre takımında. Kaptan al topu uzaklardan bir vuruş denemesi. Az farkla dışarıya gitti. Köşe vuruşu kullanıldı. Karşılıklı savunma. Gelişli bir vuruş dışarıya gitti. Bu arada ceza sahasına doğru orada bir hata olur mu diye bakıyorum. Kaleci bu arada içeride. Erkan yaptı ortaya, en arka noktaya doğru vuruş. Kaleci Erkan. Ercan Bahtiyar uzun bir top gönderdi şimdi savunma arkasına doğru, orada topu kazanmayı başardı Ege Gübre takımı. Pasını verdi. Onur önüne boşalttı. Onur vurdu, gol! Özgür. Kafa vuruşu savunmadan Aydın uzaklaşmak bir kez daha Özgür. Tekrardan içeri doğru ortaya yaptı. Çok iyi pas bu arada, vuruş, gol! Orta geldi. En arka noktaya doğru gelişti bir vuruş Ercan. Erkan yerde kaldı bu arada, vuruş, gol! Top orada bir anda solda bomboş bir pozisyonda Berker var şimdi doğru. Berker vurdu. FOLKART etkili geliyor. Ceylan Karahan sürü topu. Ceylan Karahan vurdu Ercan Bahtiyar. Topu Berker. Kaleye baktı. Berker vurdu. Can Kılıç. Cem doğrudan kaleye gidiyor. Son anda Ercan. Kontrolünü sağladı Okan. Arkana doğru çok iyi top. Şut şansı. Şut dışarıya. Pas geçmedi. Ferit elle olduğunu söyledi orada ama oyun sürüyor. Tam hakemin önünde olan bir nokta. Okan çok dinleten. Çevirdi ortaya doğru Ercan. Orada boşta kaldı top. Gol. Kazandı şimdi Ege Gübre takımı. Berker. Berker dışarıya. Ömer. Ömer. Ömer silmek istiyor. Ömer. Son anda yanalarda kaldı top. Son anda Ercan'ın da müdahalesi var.